Devam edelim değerlendirmeye.
Hı hı.
Aslında tabii faiz düşürmeye ne zaman başlayacağı da Merkez Bankası'nın merak ediliyor. Buna ilişkin de elbette neler söylersiniz diye sormak isterim.
Evet, tam da oraya gelmiştik. Şimdi metni görebilirsek belki bize bu sorunun cevabına ilişkin biraz daha öngörü verir.
Gelecektir önümüzdeki dakikalarda paylaşacağız.
Ben de bir taraftan açıp okuyamıyorum. Ama bu soruyu o metinle daha iyi cevaplayabiliriz. Fakat şunu söylüyordum tam. Biz uzunca bir dönemdir faizi %50'de sabit tuttuk. Açıkçası para politikasını kilitlemiş olduk. Ama şu anda piyasa bu kilitli para politikasıyla stabil gitmeyebilir. Bizim daha proaktif, daha kararları değişen bir yön almamız gerekebilir ki şu anda bütün dünya bu olmadan önce bir izleme sürecine geçmiş gibi görünüyor Arzu Hanım. Zannederim biz de o izleme sürecini yaşıyoruz ve bu sürecin ne zaman biteceğini merak edenler için söyleyebileceğim en yakın tarih 6 Kasım'daki Amerika'daki başkanlık seçimi olacaktır diye düşünüyorum. Orada dünyada ekopolitiği değiştirecek önemli bir değişim olursa, yani bunun Türkçesi Trump gelirse ben işte mevcut kabulleri yeniden bir tartışmamız gerekir. İşte 2025'te mi faizi indirecek Merkez Bankası, yoksa daha önce bir hamle yapması gerekecek mi? Bunları yeniden tartışmamız gerekir diye düşünüyorum. O ana kadar bütün merkez bankaları aslında bir izlemede bir politik pozisyon almaya çalışıyorlar, ekonomik pozisyondan ziyade. Özellikle bunu Avrupa Merkez Bankası ve daha da özellikle Fed için söylüyorum. Son kararı ekonomik olmaktan çok politik bir karar olarak yorumlandı ki seçimden sonra artık Amerika'daki seçimden sonra bir öngörüye belki kavuşabiliriz ki bugün Avrupa Merkez Bankası'nda faiz kararı var. O da yine politik bir duruş olarak bir indirim yönlü karar alacak gibi bekleniyor diyeyim. Siz zannederim elinize metin ulaştı.
Evet. Evet. Ben biraz aktarayım hocam.
Sözü bırakayım. Buyurun.
Eylül ayında enflasyonun ana eğilimi bir miktar yükselmiştir. Üçüncü çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere yaklaştığını ima etmektedir ifadeleri kullanıldı. Temel mal enflasyonu düşük seyretmeye devam ederken hizmet enflasyonundaki iyileşmenin son çeyrekte gerçekleşmesi beklenmektedir. Enflasyondaki iyileşmenin hızına dair belirsizlikse son dönemdeki veri akışıyla artmıştır. Kurul enflasyon beklentileri ve aynı zamanda fiyatlama davranışlarının dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ettiğini kaydetmiştir. Şimdi şurası da önemli, politika kararlarının parasal sıkılaştırmanın gecikmeli etkilerini de dikkate alarak enflasyonun ana eğilimini geriletecek ve enflasyonu orta vadede %5 hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirleyecektir ifadeleri de kullanıldı hocam. Bu tabii aktardıklarıma yönelik sizler neler söylersiniz? Metnin devamı var, okumaya devam edeceğim.
Evet. Tamam, çok özetle şöyle söylüyor. Şimdiye kadar yaptıklarımız doğru ve yerinde adımlardı, kararlardı. Bunların gecikmeli etkisi olacak ve fakat bugünden itibaren erken bir adım atmak istemiyoruz diyor. Hala bir kırılganlık olduğunu öngörüyor. İşte şu enflasyonun iyileşme hızına dair belirsizlik arttı diye arkadaşlarımızın KJ'ye verdiği ifade, erken davranmayalım, hemen faiz indirmeyelim demek Türkçe anlaşılacağı şekliyle.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama şunu ifade edebilirim. Eylül'deki enflasyon beklentisinden yüksek gelen enflasyon verisi Merkez Bankası'nın bugünkü ifadelerini, tutumunu etkilemiş gibi duruyor ki etkilemesi de bekleniyordu. İşte mallar tarafında enflasyon daha kontrol edilebilir. Fakat hizmetler tarafında hala kontrol edilebilir değil diyor. Açıkçası Türkçe şunu söylüyor. Eğitim ve konut tarafından çok yüksek enflasyon gelmeseydi Eylül'de daha farklı tartışabilirdik diyor Arzu Hanım. Yani bizi bu eğitim tarafındaki %100'ü artık bulan yıllıktaki enflasyon aylıkta %12-13 gelmiş zannederim Eylül'de.
Evet.
Bizi ne kadar tek başına bir sektör olarak konuları farklı tartıştırabilecek konuma getiriyor. Dikkate sunmak istiyorum ki önümüzdeki aylar boyunca kira da bunu yapmaya zannederim devam edecektir.
Peki şimdi bir kapalı çarşıya uzanalım isterim hocam siz de buradayken. Merkez Bankası piyasaların merakla beklediği faiz kararını artık açıkladı. Faiz kararı sonrası peki piyasalarda son durum ne? Detayları Oğuzhan Uygun Türk bizlerle paylaşacak. Biz de ardından Yusuf hocamla birlikte piyasaları da değerlendirmeye devam edeceğiz diyelim. Oğuzhan, sözü sana bırakalım.
Merakla bekleniyordu. Gözler bugün Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu'na çevrilmişti. Merakla beklenen karar geldi. Tabii bu kararın hemen ardından aslında piyasalar ani bir tepki vermedi. Çünkü ekonomistlerin, piyasaların beklentisi doğrultusunda faizde, politika faizinde herhangi bir değişikliğe Merkez Bankası gitmedi. Birkaç ay önceye dönecek olursak eğer bu aylara işaret edilmişti. Özellikle Ekim, Kasım ve Aralık ayları işaret edilmişti. Faizde bir indirim yapılır mı? Bu konuşuluyordu. Ancak bir önceki ayda aslında bu ayların pas geçebileceği, ekonomistlerin bu ayda da yine faizin sabit bırakılacağı yönünde bazı adımları vardı. Öyle de gerçekleşmiş oldu. Şimdi baktığımız zaman bir sonraki ay çok çok önemli. Faiz tekrardan düşüşe geçer mi? Ekonomistler şu an itibariyle bunu konuşuyor ama bir taraftan da tabii bazı ekonomistler 2025 yılının ilk çeyreğine de işaret etmiş oluyor. Ama yıl sonu Aralık ayında özellikle açıklanacak enflasyon beklentileriyle birlikte Faizde %47,5'a çekilme olasılığı da var. Bu da yani şu an itibariyle %50'lik bir politika faizinin 250 baz puan düşüyor anlamına geliyor. Yani yıl sonunda böyle bir durumda gerçekleşebilir. Tabii bunu bir sonraki ayda da ay gelecek olan faiz kararının hemen ardından açıklanacak metinde de görmüş olacağız. Bugün açıklanan metin de çok çok önemliydi. Hem dezenflasyona işaret edildi. Dezenflasyon aynı zamanda sıkılaşma adımlarına da işaret edilmiş oldu. Yıl sonu enflasyon tahminlerine de değinildi. Bu çok çok önemli. Tabii ayrıntılar sık sık takip ediyoruz. Sık sık geliyor bize de. Bir diğer taraftan tabii hemen ardından politika faizinin hemen ardından piyasalar nasıl tepki verdi? Hemen kameraman arkadaşım Onur Hamzaoğlu'ndan şöyle bir rica edeyim. Ekranlara bakalım, piyasaların kalbinde son durum ne? Dolara baktığımız zaman 33 lira 94 kuruş seviyelerinden alınırken satış fiyatı ise 34 lira 40 kuruş seviyelerinde. Neredeyse 45-46 kuruşluk bir makas payı var. Euro ise 36 lira 83 kuruştan alınırken 37 lira 36 kuruştan şu an itibariyle işlem görüyor. Bugün çok çok önemli bir karar var tabi. Gözler bir diğer taraftan Almanya'nın Frankfurt şehrine dönmüş olacak. Avrupa Merkez Bankası ECB'de bugün saatlerimiz 15.15'i gösterdiği zaman Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını açıklamış olacak. Tabi hemen bunun ardından Euro'da yön ne olur onu da takip edeceğiz. Bir diğer taraftan son günlerde sık sık dile getirdiğimiz, sık sık haberlerimize taşıdığımız altının ons fiyatı yükselişteydi. Bu yükseliş tabii ki de işlenmiş altın piyasalarına yansıdı, gram altına yansıdı. Gram altında şu an itibariyle kapalı çarşı piyasalarında 3081 lira bantlarından işlem görüyor. 24 ayar bir gram altın 3080 ila 3085 lira bantlarından işlem görüyor. Peki önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor? Bir önceki yayınımızda konuğuma sormuştum aslında. Özellikle yıl sonu gram altın tahmininin de ortalama 3300 ila 3350 lira bantlarında gelebileceği yönünde beklentileri olduğunu da dile getirmiş oldu. Baktığımız zaman piyasadaki hareketlilik Merkez Bankası'nın faiz kararının hemen öncesinde şu an itibariyle hemen hemen aynı seviyelerde diyelim ve piyasaların kalbinden, kapalı çarşıdan söz tekrardan sana bırakalım Arzu.
Peki Oğuzhan Uygun Türk, çok teşekkürler. Piyasaların kalbi Oğuzhan'ın da söylediği gibi kapalı çarşıdan aldık detayları, aslında piyasalardaki son durumu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.